Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir kıyafet videosu çekiyoruz. Bir öncekinde de çekmiştik. O da izlenmiş. Yani o baya, yani o izlenmişti arkadaşlar. Ee, şimdi tekrar e, çekme, yani şimdi tekrar e, çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi biz e, bugün yine kıyafet deneme videoları yap, yani videosu yapacağız. Yapacağız. Ay konuşamadım. Yapacağız arkadaşlar. Burada bir sürü kıyafetimiz var. beş altı parçalık. Onları ben size onlar neydi? Ha, onları arkadaşlar ben size deneyip deneyip göstereceğim. Ee, e, ondan sonra işte üstündeki bu şekillerini ya da nasıl ya da üstün, ya da nasıl olduklarını falan her şeyi söyleyeceğim. Şimdi o zaman arkadaşlar e, ben ilk kombinimizi göstereyim size. Bununla başlayalım arkadaşlar. Şöyle e, üç tane düğmesi olan beyaz bir kot pantolon. Sonra arkadaşlar <coughs> pardon. Pardon şimdi arkadaşlar şöyle böyle gri bir tane böyle bir bluz. Bir de böyle gri fileli bir bluzumuz var arkadaşlar. Şöyle gri fileli, şöyle gri fileli bir bluz. Uzun kollu bu da. Bu da uzun kollu. Oldu. Şimdi arkadaşlar bunları deneyip hemen geleceğim. <coughs> Evet, evet arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar bu şekilde oldu kıyafetim. Böyle oldu. <laughs> Ben aslında <laughs> bu altla bluzları kombinlemiştim. Ama şu an üstüme giyince anladım ki bu alta bu bluz kombini olmaz bence. Çünkü arkadaşlar gör, tamam renkleri uyuyor. Ona bir şey demiyorum. Ama böyle bir pantolona böyle bir bluz hayatta giyer miyim? Giymem. Yani belki giymişimdir. Şu an hatırlamıyorum. Ama yani şu an olsa giymem böyle saçma bir kombin. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu şekilde bir pantolon. Yani bu şek yani şekil olarak yani mesela görünüş olarak böyle ve üstüne böyle bir yani sanki bu yani sanki bu günlük bir yere gidiyorsun, bu sanki farklı bir daha şık bir kıyafet gibi bence. Bu yüzden ben bunun altına bu olmaz bence. Bu sanki böyle işte işe falan günlük bir yere giderken giyilebilecek bir pantolon. Bu arkadaşlar yani bunu kimsenin işe giderken giydiğini düşünmüyorum böyle bir kıyafet. Yani bu da sanki daha abiye bir kıyafet gibi. Daha özel bir yere giderken sanki giydiğim bir kıyafet giydi, giyilecek, giyilecek bir kıyafet, giyilecek kıyafet, gi, ay arkadaşlar konuşamadım. Giyilebilecek bir kıyafet gibi. Bu yüzden bunu bu şekilde bence kombinlemezdim ben. Şimdi arkadaşlar ben bir şey deneyeceğim. Bu bluzla şu altı deneyeceğim bir de. Şöyle bildiğimiz mavi bir alt arkadaşlar. Şöyle masmavi bir alt arkadaşlar. Şimdi ben bunu hemen deneyip geliyorum. Bu, bu bluzlara.
Evet arkadaşlar, sıradaki kombinimiz de bu şekilde oldu. Arkadaşlar ben ne yalan söyleyeyim, pantolondan daha çok beğendim bu kombini. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi de tabii ki o günlük bu günlük değil mi diyeceksinizdir ama <laughs> ama ama ay yine konuşamıyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. <laughs> Bence <laughs> bu simli olduğu için bu altın onun yani bu altın o renkleri daha çok belirlediğini, yani daha çok açtığını ve renklerin uyumunun daha fazla olduğunu düşünüyorum. Yani mesela bence mesela buna göre mesela simlilerin daha fazla ortada olduğu belli. Ve bence bu kıyafetin simlerini ortaya çıkartıyor. Bu yüzden arkadaşlar ben bu kıyafetin buna daha çok yakıştığını düşünüyorum. E, e, düşünüyorum. E, bu şekilde bir kombine çıkar mıyım? Çıkarım sokağa. Bence gayet güzel ve tatlı bir kombin oldu. Şimdi arkadaşlar bu kombinden sonra sıradaki kombine geçiyoruz. Sıradaki kombin ne olsam? Arkadaşlar seçiyorum. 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 Bunlar olsun. Şunu ikisini kombinleyeceğim. Evet arkadaşlar, evet. Yanlış görmüyorsunuz. Yanlış görmüyorsunuz arkadaşlarım. Rap renkli bir altın var. Bunu çok seviyorum. Çok seviyorum bunu. Çok seviyorum. Bakın. Rap renkli bir altın var arkadaşlar. Hayır renkli. Hayır renkli bir alt. Üstüne de üstüne de üstüne de. Şöyle bir gömlek arkadaşlar. Şöyle bir gömlek. O zaman ben şimdi şey, bu arada arkadaşlar gömleğim şey gömleğimin gömleğimin üstüne gömleğimin üstüne arkadaşlar e, yazılar yazıyor. Şek, yazılar yazıyor ve şekiller var. Şimdi arkadaşlar ben bu yazılı kalpli şekilli gömleğimi gömleğimi ve bu renk <sighs> gömleğimi arkadaşlar bu renkli altımı giyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki kombinim efsane. Nasıl? Ben bayıldım bu kombine. Burada bu arada arkadaşlar bu renkli, e, bu şekilde ikisi uyar mı? Tabii ki uyar benim gözümde. Yani e, benim için. Allah düşüyordum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada ben bir şeye dikkat ettim. Bu altınla bu altınla şu mavi altın altımın modeli altımın modeli aynı. Ee, arkadaşlar aynı. Bir de ben bu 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 gömleğimin pembesini bir önceki videomuzda göstermiştim. O videoyu da izleyebilirsiniz. Yani bu yani arkadaşlar bu gömleğin aynı aynı modeli pembesi vardı bende. Onu da bir önceki kıyafet videomuzda gösterdim. Ee, gösterdim. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar şimdi en bomba kısımdayız. Şimdi ben benim kıyafetlerimi de bu şekilde gösterdiğime göre şimdi bakalım ne denesek. Seçiyoruz, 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 seçiyoruz. Karar veremedim arkadaşlar. Arkadaşlar bunun, bu arada bluzumuz az arkadaşlar. Bundan bunu mu giysem? Yoksa bununla bunu mu giysem? Arkadaşlar pem, arkadaşlar pembe çiçekli bir eteğimiz ve şöyle kareli bir bluzumuz var. Pembe çiçek, pembeli çiçekli, pembe çiçek desenli bir alt ve kareli bir bluz. Kareli, kareli, kareli. Kareli, kareli, kareli. Kareli, kareli, kareli. <laughs> Arkadaşlar bakın şurada şöyle bu belinin bel, şu belinize geliyor ve hafif böyle sanki büzülmüşsünüz gibi duruyor. Yani lastik var. Şöyle duruyor arkadaşlar bel kısmınızda lastik var. Böyle sanki orayı büzmüşsünüz gibi. Sanki orayı e, e, büzmüşsünüz gibi oluyor. Onu kesinlikle ben düşürmedim arkadaşlar. <laughs> Onu ben düşürmedim. Ya ben düşürdüm de ben düşürmedim gibi yapalım. Neyse şimdi arkadaşlar bu iki efsane kombini hemen deneyip görüyor deneyip görüyorum yalnız. Deneyip geliyorum. Siz de beni bekleyin. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. İkinci kombinimiz böyle oldu. Bu arada bu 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 arada arkadaşlar <laughs> bu e, short tek. E, ben bu altı bence güzel. Çünkü niye? Hem mesela arkadaşlar yani dışarı çıktınız, e, rüzgar falan olduğunda yani eteğinizin e, aşı mesela ete ne yani herkes bence böyle şey yapar. Bunlara dikkat eder eteklere falan. E, mesela dışarı çıktığınızda arkadaşlar e, eteğinizden rahatsız olmamak için ya da ya da işte e, şey hani şey olur ya, ne derler ona?
Adını hatırlayamadım arkadaşlar. Ha, mesela hani e, ay yok o değil. Hani mesela arkadaşlar dışarı çıkarsınız mesela e, eteğinizden rahatsız olursunuz ya. Bence bu yüzden şort olması rahat çünkü ya mesela şöyle hareket ederken mesela rahatsız olmazsınız. Mesela çünkü hareket ederken mesela etek olunca etekle pek, yani ben etekle pek rahat edildiğini düşünmüyorum. Bu yüzden yani şöyle arkadaşlar mesela şort e, daha farklı bir şey. Bu yüzden bence şortla daha rahat edersiniz ama etek biraz daha farklı ya hani yani işte. Bu yüzden e, etekle bence şort kadar rahat edilemediği için şort yani etek yani arkadaşlar şortlu et <laughs> şort etek olması daha rahat demeye çalışıyorum. Şimdi o kombini denesem mi arkadaşlar, karar veremedim. Ben size bir göstereceğim ama bilemedim. Bakın. Şöyle siyah bir hırka. Siyah, siyah kürklü hırka. Önde hatta şöyle ipi var. İpi var. Böyle bir kombin arkadaşlar. Bir de oradan da tam bluz alacağız. Ee, o zaman bunları hadi son kez bir deneyelim. Olursa. Ben bir bunları deneyeyim arkadaşlar. Eğer kötü olursa yani bu yani arkadaşlar ben bir bunları deneyeceğim. Ama eğer kötü olursa bunları videoya koymayacağım. Koymayız yani. Direkt kapatırız. O zaman ben bunları deneyeyim. Geleyim. Eğer kötü olursa koymayacağım. Deneyeyim hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Kısa bir saçmalıktan sonra e, <laughs> parça kombinimiz <coughs> pardon, bomba kombinimiz burada arkadaşlar. E, bu arkadaşlar arkadaşlar az önce ben söylemeyi unuttum, bu şeyle kare desenli bir alt. Kare, kare desenli bir alt. Kare desenli bir altımız var. Pardon, pardon neydi bunun adı? Etek. Eteğimiz var. Ee, arkadaşlar bir de bu şort etek. Şort etek. Bir de arkadaşlar burada şöyle bir tane bir de arkadaşlar burada şöyle bir tane bir bluzumuz var yine aynı şekilde. üç, üç tane aynı bluzu üç kombin yaptım. üç bluza pardon. Ha evet, üç bluza üç kombin. üç bluza üç kombin. üç bluza üç kombin yaptık ya. Ya. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane şeyimiz var. Neydi bunun adı? Hırka. Kürklü hırka arkadaşlar.
Şöyle bir kürklü hırka var. Nasıl arkadaşlar? Bu şekilde. Arkadaşlar bu da böyle oldu gördüğünüz gibi. Böyle bir parça oldu. Bence bu da efsane oldu. Yani bilmiyorum. Bunu biraz karışık sanki. Yani bir kürklü hırka, bir şeyle simli gri alt, bir de bir şey normal bir etek. Yani mesela bu mesela gri simli bir bluzumuz var. Hadi bununla uydu da. Yani burada normal bir alt da var. Etek de var yani arkadaşlar. Mesela burada e, bu e, gri simli bluzla bunu ben giyerim. Ama bu etek sanki böyle biraz şey oldu. Basit oldu sanki biraz. Yani çünkü mesela bu normal bir etek. Bu normal bir etek. Ama bu bununla mesela bunun daha böyle şık yerlerde gi- giyilir. Yani çünkü <laughs> kürklü hırka her yerde giyeceğini düşünmüyorum ben. <coughs> Pardon arkadaşlar, sürekli öksürüyorum. Böyle bir kombindi. Bu da kaç bir puan? Bir kombinde şu an bir puan vereyim arkadaşlar. İlk defa bir kombinime puan veriyorum. Yani ilk, ilk defa değil de yani videoda ilk defa bir kombinime e, puan vereceğim. E, puan vermek gerekirse bu kombinime e, kaç olabilir? Hmm, yedi buçuk falan olabilir. Yani yedi falan olabilir. Yedilik bir kombin bence. Dışarıda giyilir mi? Belki giyilir. Üst kattan geliyor arkadaşlar ses. Ee, belki gi- giyilir. Böyle şık bir kombin. Yani tatlı aslında ya. Niye giyinmesin? Belki ama üstümüzde yalnız bu varken altımızda da uzun kısa kısa bir alt olması biraz saçma geldi tabii. Yani çünkü bir yani arkadaşlar bluz kısa kollu. Bir dakika. Bluzumuz arkadaşlar kısa kollu bir bluz. Ama ama arkadaşlar bunu giyince şey oluyor. Bunun mesela bu uzun kollu oluyor. Eteğimiz kısa. Ee, bununla bu biraz uyumsuz oldu, kısa uzun. Ama olsun. Ne olacak? Biz de böyle işte. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu kombinimiz de böyle oldu. Bu kombin de böyle. Evet arkadaşlar, bu da son kombinim de bitti. Bitti. Ee, arkadaşlar ben bunu normalde düşünüyordum. Yani düşünüyorduk göstermeyi bu eteğimizi. Yani bu eteğimi. Ama ben bu eteğimi göstermeyeceğim. Çünkü arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki biz, bizim İstanbul'da çektiğimiz bir video arkadaşlar. İstanbul'da çektiğimiz bir video var. Bir video vardı arkadaşlar. Bugün full konuşamıyorum. Bir video vardı. Ee, o videoya giderseniz arkadaşlar bu kombinlerimizi giydiğimiz video bu kom Bu kombinlerimizi giymiştik arkadaşlar, arkadaşlar o videoda da. Eğer isterseniz e, o birkaç, hatta böyle direkt fotoğrafın kapak fotoğrafında bu, bu, bu kıyafetlerleyiz. İsterseniz o videoyu da girip onu da izleyebilirsiniz. O da güzel bir videoydu. O kombinimi, o videoyu da onu da izleyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar o da çünkü orada çünkü arkadaşlar orada bu eteği falan gösterdik. Hatta Elvin'in de e, mavi bir eteği vardı. Hatta bluzu vardı. Onu da gösterdik. Yani benim mor bluz, mor etek, Elvin'in de mavi bluz, mavi eteği vardı. E, onları gösterdik. Hatta o arkadaşlar kapak fotoğrafıydı zannedersem. Hatta arkadaşlar o da kapak fotoğrafıydı galiba zannediyorum. Yani zannedersem. E, onu da e, o videoyu arkadaşlar e, izleyebilirsiniz isterseniz. E, kanalımıza abone olup like atmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalımız altmış abone olmuştu en son. Sonra tekrar elli yediye düşmüş, düşmüştü zannedersem, görmüştüm ben. E, görmüştüm ben. Lütfen kanalımıza abone olun. <laughs> Sizleri çok seviyoruz. Başka videolara kadar. <laughs> Hepinizi, hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.